Bir şey diyeceğim. O zaman bir kapanış makarası şey yapabiliriz.
Nedir bu?
Seçiyorsun o mu bu mu? Ama hep kötü hani seçenekler de gelebiliyor. Kanka göz göze geldiğin herkesle e- el çakışacaksın ya da her gördüğün arabaya selam vereceksin.
Aynen. Ya da
Askeriye tribi.
göz göze geldiğim herkese çakışırım.
High five mı?
Aynen, high five gelir yani, sıkıntı yok.
<laughs>
Zaten böyle yürüyorum ben genelde.
Çalışmana gerek olmaması mı yoksa temizlenmene gerek olmaması mı?
Çalışmama gerek olmaması çok aciz bir hareket ya. Temizlenmeme gerek olmasın, o bir problem yani, problem haline geliyor ya, çözülmüş olur işte.
Bence de kesin. Evet. Harbi kıyak bir şey bu arada.
Aynen, güzelmiş baya.
Temizlenmeye
Ama şey
Çalışırız canım,
ihtiyacının olması.
de olabilir.
ne olacak?
Hiç çalışmayacak kadar paran var ve o yüzden bir daha hiç çalışmıyorsun.
Ama yok yine delirirsin ya.
Yok abi, o ne? Ben sana bir şey mi? on beş gün intihar etmem on beş gün sürer.
Delirirsin, harbi delirirsin. Delirir.
Aynen o zaman temizlik.
Bak yüzde altmış yediye bak.
Herkes <laughs> bilinçli bir şekilde. Yani nefes almayı hatırlaman lazım sürekli nefes alabilmek için. Ya da sürekli gözünü kırpmak için gözünü kırptığını hatırlayacak.
He, o zaman yine göz kırpma, çünkü ben göz kırpmamada iyiyim, fena değilim yani.
Ha, bence de. <laughs>
Onu da oynayalım mı sonra? <laughs>
İnanılmaz bir skill geldi. Göz kırpmama skill'i.
yüzde altmış birdeyiz abi.
Kanka en sevdiğin video oyunundan bir karakter olacaksın ya da en sevdiğin filmden bir karakter.
En sevdiğim video oyunundan.
Film.
Direkt Kratos olurum aga.
Video oyunu.
Direkt yani, anladın mı?
<laughs> Lan hani hiç çalışmıyorduk ama.
Direkt Tanrı seçti.
Üstü yok, tanrıları savaş açmış adam,
Tanrıları paketleyen adam.
Çok fena.
anladın mı yani? Bitti abi Kratos. Kimin olacağımı bile söyledim.
Evet.
Oyunlardan parayı da aldın üstüne.
Oh cukka. <laughs> Kendini, klonunu ya da
Klonla ya da başkasını kontrol et.
ben çok katlanılmaz bir hale kendimle kendim ben zaten evde tekken yaşıyorum ona, o yüzden anladın mı?
Sıkıntı. Bir klon işe sıkıntı. <laughs> Klonlanmadan bile sıkıntı yaşıyorum diyorsun.
Birini kontrol etmek daha... Aynen. Sezer'i kontrol etmek isterdim mesela biraz, anladın mı?
<laughs> Sen gözükürsün bu arada.
Düşünsene telefondan seni Kaprisan almaya götürüyorum böyle.
Aynen. Sezer. <laughs>
Bütün tişörtlerin iki size büyük olacak ya da bütün pantolonların iki size büyük olacak?
Aynen. Küçük olacak.
Küçük olacak.
Pantolonlar küçük, tişörtler büyük olacak.
Tişörtler zaten büyük ki, seç kanka, aynen, anladın mı?
Tişörtler aynen öyle harbi.
Hip hop kanka.
Time is money. <laughs> Ya sürekli hapşıracakmış gibi hissedeceksin.
Hip hop.
Uzanamadığın yerlerin kaşınacak sürekli.
Valla zührevi bir hastalık yaşayan bir insan varsa aramızda sağdakinin ne kadar sıkıntı bir şey olduğunu biliyordur. O yüzden solu seçeceğim.
Bu da çok fena ya.
Ya bu da çok sıkıntı ama kanka bir kurdeşen murdeşen dökmüş olsan yani, anladın mı?
Full kaşım sıkıntı. <clears throat> Anlarsın diyorsun.
Ben biliyorum, gördüm yani daha önce, aynen.
O zaman son bir tane yapalım.
Evet.
Ne diyorsun? Şey ya.
Eşini kurtarmak, çocuğumu, çocuğumu kurtarmak ya.
Ha, eş eş.
Çocuğumu kurtarmak çünkü genç bizden yaşayacak daha çok seneleri vardır.
Çocuk geldi.
Çok bomba bir soruyu verdim.
Ama son soru harbi biraz güldürürken düşündüren bir soru oldu.
Cevabı. Aynen. <laughs> Evet.